üç, iki, bir.
İki, bir, ve
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Metroya gidiyoruz.
anne gözüm gitti.
Bugün arkadaşlar Tubi yanımızda değil. Vlog başlattık. Tubi evinden gelecek.
Anne gözüme geliyor güneş.
Biz de metro ile gideceğiz. Niye böyle bir şey yaptık? Tubi normalde bizi hep alıyor.
Anne güneş gözüme giriyor.
Ama Efe ile Emir bugün metroya binmek istediler.
Anne güneş geliyor.
Biz de en yakın metroya doğru geldik. Şimdi metroya yürüyoruz. Bakalım deneyimlerimize yeni bir şey katıyoruz.
Anne arkamda birincisini çektim şimdi. İşte geldi.
İşte geldik. Hadi binelim. Bekle bakalım. Gel anneciğim kenara. Heh, bin anneciğim gel. Şimdi size bir şaka yapacak. Asansör.
Buradan çıkacağız.
<laughs>
Ya, algılıyoruz onu da yani bir zahmet.
Ya ne var sen?
Arkadan çıkacağız anne. Hadi yürüyün bakalım gel.
Sonra geldik. Biletlerimizi almadım anne.
Metro yoksa bu park mı oldu bu?
Gel annem, biz şuradan, siz oradan geçin. Ben bu taraftan geçeceğim. Asansöre gidelim hadi gelin.
Nerede?
Orada.
Nerede? Koş.
Anne birazdan a, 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 Freddy'yi göreceğiz.
Neden?
Kapkaranlık.
Ne alaka Freddy öyle bir sahne mi?
Şuradan Freddy ile Foxy çıkacak.
<laughs> Ya Efe ya.
Olacak şöyle. Merhaba, benim adım İbrahim Yılmaz.
Hadi yürüyün bakalım.
Aa.
Solda.
Sıcak mı bu?
Ha?
Sıcak mı?
Evet duracak.
Aa bomboş. Nedense bomboş.
O tarafa yürü gel, o tarafa. Gel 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 yürü. Oradan binelim daha rahat. Ne oldu?
Çok eğlenceli.
Ne?
Normal hızla gidiyor.
<laughs> Evet korkma.
Yeah.
Emir çok eğleniyor gene.
Hani böyle gidiyor.
Vay çok eğlenceli. Kaç kartımız kaldı?
Az kaldı. Yanlış gelmişiz Efe. İki durak geri gidip tekrar ineceğiz. Karşı tarafa geçeceğiz. <laughs> Korkmayın. Biz nasıl böyle karıştırdık? Hiçbir şey anlamadım. Bu durakta inin dediler. İnmeseydik gidebiliyormuşuz.
Bence abi, bence abi de yanlış söyledi ama.
Anne.
He?
Bence abi de yanlış söyledi.
Buradan düş buradan düşerseniz ceza verirsiniz.
Sanmıyorum. Hayır anne öyle bir şey yazmıyor. Diyor ki lütfen inenlere öncelik tanıyınız.
Zaten ben öyle söyledim.
Sarı çizgiyi de şeridi de geçmeyiniz diyor. Çok hızlı geliyor ya. Bak şimdi nasıl ses şimdi çok gür gelecek.
Oo, çok kalabalık.
İner olacak, iner olacak.
Yandık. İnerler mi?
Yani inmezlerse çok büyük sorun.
Rahat mısınız? Ha?
Burada.
Emir'i burada tost yapacağız.
Çok kalabalık Efe, yapacak bir şey yok. Anneciğim.
Çok eğlenceli.
Evet, sonunda indik. Ne?
Şu anda biz neredeyiz?
Geldik işte Forum İstanbul'a. Hadi bakalım. Ha?
Gelmişiz.
Evet annem, geldik.
Anne.
Efendim? <laughs> Evet, Forum İstanbul yazıyor.
Cebimde son nakit yirmi kaldı. Onu bile geldi şey yaptı.
Kenan.
Hadi anne görüşürüz.
Görüşürüz. Emir, biz Galatasaraylı değiliz ki oğlum.
E, hayır anne.
Gel.
Ben bundan istiyorum.
Güzel ama önce biz bir aradığımızı bulalım. Emir'e de kolej montu bulalım.
Gerek yok zaten.
Tamam. Bakayım, seninki süper oldu. Sen de giy bakalım Efe. Efe, üstündekinin bir numara küçüğüne bir bakalım mı?
Hayır, hayır.
Bir giy bakayım.
Hayır.
Efe bak, bir tane küçüğünü bir deneyelim.
Hayır anne lütfen çok büyük ya. Hayır. İyi daha işte.
Kapat bakayım önünü. Bu kaç yaş Efe? Dur bir dakika. on bir on iki. Bekle bir dakika.
Hayır.
Bir dakika sadece deneyelim.
Hayır olur mu?
Şu Efe, şu dokuz onu da bir dener misin?
Anne bu da çok küçük.
Gel bakayım bir. Az şeyi falan çıkar şapkayı. Heh. Şimdi bakayım Efe. Efe vallahi bu daha iyi oldu.
Bak ben almayacak mıyız? Ben giymeyecek miyim o zaman o.
Evet.
<laughs>
<laughs> İyi tamam, al bakalım bunu. Ver bunu bana. Hadi bakalım. Şimdi ayakkabı bakalım bir. Ne dersiniz? Hadi ayakkabıya gidip bakalım. Teyzen nerede kaldı ya? Hala gelmedi. Hoş geldin Tubi.
Hoş bulduk.
Geliyorum, burada bulamadık. Ayakkabı bulmamız lazım.
Git.
Emir oyuncakçı şu an yok. Ayakkabı. Teyzem izin veriyor nedir Emir?
Teyze izin veriyor.
Ben de o zaman Diyanar'a gitmek istiyorum.
Ama önce ayakkabı alacağız. Abla önce ayakkabı diyorum abla.
Ama bana haksızlık oluyor.
Yahu ayakkabı almamız lazım.
Haksızlık oluyor ama ya.
Sen de haklısın, doğru.
Ya.
Gel biz burada oturalım, onlar gidip baksın. Ne dersin?
Ben de Diyanar'a gidip bakacağım.
Anneciğim bekle, olur mu öyle şey? Bak gittiler.
Bana ne ya?
Efe gel girelim, yoksa yanarız.
Bak ne oldu? Haksızlıktı. Sen de kendine bir şey buldun.
Hayır ya. İlk defa gördüm, ona bakıyorum.
Abla ayakkabı almamız lazım gerçekten. Burada çok durmayalım.
Yumuş bulduk.
Tamam.
Baksana Haribo var elinde.
<laughs> Güzelmiş ama. Efe onu görse çok beğenir.
Bir de şu kompleksli de var.
Topu burada.
Yetişemeyiz.
Emir.
Gitmemiz lazım.
Emir. Emir sana söz veriyorum. İlk önce ayakkabıyı bulalım, sonra da diğer bu oyuncakçıya da bakalım senin.
Sen niye dedin ki biz anlaşıp geldik?
Bana haksızlık diyor.
Ay ben nereden geldim ya?
Niye ya? Alakası yok da anlaşmıştık. Hadi anlaşma sağlandı. Hadi gidelim önce ayakkabıyı alalım. Annem gerçekten almamız lazım ama.
Bunlar.
Sonra onu alamayız Emir.
Ya. Ama istiyor biraz.
Emir para biriktirip alalım mı? Anlaşma sağlandı. Hadi gidiyoruz. Hızlıca çıkmamız lazım yoksa yanarız. Ha?
O tarafta da diyanlar var.
Başarabiliriz değil mi?
Anneciğim önce bir ayakkabıyı halledelim Efe.
Bana da onlar girdi, ben de gireceğim.
Annem aşk olsun Efe, üzüyorsun beni.
Ben sana güveniyorum. Bulacağımıza inanıyorum.
Onlar yaptı.
Tamam da onların yaptığının yanlış olduğunu biliyorsun. Sen de mi yapacaksın?
Değil mi Emir?
Evet.
Vallahi üzülüyorum ya. Karnım da acıktı biraz.
Tamam, ben sendenim.
Ya teşekkür ederim. Bir de buraya girelim bakalım burada ne var.
Hoş bulduk.
Ver bana.
Diyanara, Diyanar, Diyanar, Diyanar.
Ayakkabıları da alalım. Hadi tamam gidelim diyenlere yürüyün bakalım. Kolay gelsin. Efe anlaşalım.
Üç, dört kitap. Çünkü kısalar, kısalar.
Hayır Efe, sadece bir tane kitap.
Kısalar, çok kısalar.
Bir kitap sadece anlaştık.
Göreceksin şimdi.
Efe'cim bir kitap sadece. Sadece bir kitap alacağız. Sen okuyacaksın, ben de okuyacağım. Çünkü anime kitaplardan yana birazcık tedirginim. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Bir var mı?
Bir tane seç bakalım.
Bir yok ki.
Bir tane anime kitap.
Ki. Bak tersten olması lazım. Tersten böyle mesela okunuyor.
Hmm. Bunda bir yazıyor.
T F gösterdim.
Bu da mı öyle?
Emir gel biz dışarıda bekleyelim istersen.
Emin değilim ama.
Heh, biz dışarıda bekleyelim mi biraz?
Tamam olur.
Hadi gel biz dışarıda bekleyelim birazcık.
Yok bundan değil. Burada da yirmi dört var.
Sadece yirmi dört mü var?
Ah bir. One Punch Man bir.
Buldun mu?
Bir tane daha var.
Hayır bir tane. Bak bir şey diyeceğim.
Anne kitapların şöyle bak, çok kısa.
Tamam anladım. Anladım. Sen onu önce okuyacağım, ben de onu okuyacağım. Eğer düşündüğüm gibi ise tamam. Bir dahaki sefere iki tane alacağız. Anlaştık mı? Hadi annem yürü.
Bir tane daha hadi hızlıca bulurum ben.
Efe'cim bir tane. Anlaştık seninle. Bir tane hadi yürü. Burada kitap ayraçları da var. Anime hem de.
Tamam peki ayrıcı yok. Bir tane alalım.
Alabilirsin. Evde kitap ayracımız var. Animeli mi onlarda? Ha, al hadi bir tane sıraya geçelim hemen.
Bunlar da ne?
Ben giriyorum sıraya.
Bak yanlış sayfadan başladım diyor. Buradan başlayacağız.
Aa evet, tersten başlatıyor bu. Göreceğiz bakalım güzel mi değil mi? Sevdin mi?
Direkt okuyacağım bunu.
Tamam. <laughs> Hadi yemeğe. Emir hadi gel annem, yemeğe gidiyoruz.
Oyuncak almamışız.
Bakalım indik gel.
Çok kalabalık ya bugün A V M.
Oo.
Yer bulamıyoruz Efe.
Ay.
Herkes doydu mu? Ha? Aa, teyzen hala yiyor ama.
Vicdansız, ben menü bile almadım. Emir'den tırtıkladım birazcık.
Görüyorsunuz herkes yemeğini bitirdi. Teyzem bizden son önceden başladı ve hala yiyor.
Arkadaşlar benim menüm bile yok. Uyduruyor şu an.
Deki keyfe bak.
Rüzgarla konuşuyor.
Emir. Emir bu nasıl bir şey, bana söyler misin dışarıda rüzgarla konuşmak? Ha? Yorucu bir gündü. Sen gelmeden önce çok daha fazla yoruldum ben, biliyor musun?
Ben de yoruldum. Dağıttım kendimi iyice.
O kadar yemek yersen tabii dağıtırsın.
Derya ben kendimi menü bile almadım ya. Siz yediniz ya.
<laughs> Efe, teyzen hem senin menüden hem benim menüden yemedi mi? Kumpir yedin mi? Yedin. Patates yedin mi? Yedin. Tavuk yedin mi?
Ben bir kere hastalıktan kalktım.
Yedin.
Yiyemiyorum.
Abla, senin boğazının hastalıkla hiçbir alakası yok.
Ayıp ayıp. Ayıp, videoda ne söylüyorsun bunları?
<laughs> Evet, kumpirimi yiyemedim ya.
Allah kuru iftiradan saklasın evladım.
Hadi biraz dinlenelim gidip arabada.
Hadi. Oğlum bir dakika.
Emir ne yapıyorsun oğlum? Allah.
Allah. Tamam tamam sakin. Allah.
Emir ayakların ıslak.
Allah Efe kafana geliyor. Efe kafana geliyor.
Allah kafa.
Kafan çekil.
Hayır oğlum, çekil. Çekil. Emir düzgün otur annem, ne biçim oturmak bu?
Ya.
İndir ayaklarını, ıslak ayakların, kalk bakalım. Kalk, anne sana, anne güveniyor sana. Hadi düzgünce bir otur bakayım.
Hadi düzgün. Aa Rüzgar Gülüm burada.
Ne de ya?
Ne yaptın teyze ya?
Ben ne yapacağım ya?
Niye, niye beni ettirdin öyle? Gel bakalım.
Gel bakalım bana.
<laughs>
Beni dövecek. Bak.
Hadi tamam. Emir geri niye indin?
Adam
Emir.
Allah.
Emir.
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Aa polis geliyor. Polis geliyor. Binin arabaya. Efe <laughs> gidiyorsun. Gel. Efe araba geliyor. Kardeşim var. Gel. Hadi. Tamam hadi arabaya hadi.
Bak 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 bak.
Bin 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 bin. F B I F B I hadi.
Efe öyle koşma, arkandan koşuyor ya, Allah korusun.
Oğlum aa!
Ama Emir.
Ya hadi ama tamam, vallahi üzüldüm. Sanki biraz kızmaya başladım. Öyle bakışların her şeyi anlattı şu anda, hadi.
Alın o zaman montlarınızı. <laughs>
<laughs> Al montunda. <laughs>
Aslı.
Abi. Abi.
Hiçbir yerden susmuyorlar. Kapat.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Kapat kapat. Kapat. Hadi yahu yoruldum, çık artık oradan.
Heh. Beni. Ya <laughs> pislik yapma. Ya. Ya. Ya gelme. Ya Emir ağlıyor mu? İşte ya oğlum benim. Efe de gülüyor.
Gerçek sandı, üzüldü.
Ha?
Gerçek sandı.
Annem buradayım anneciğim.
Ay şaka yap.
Yerim onu.
<laughs> Buradayım tamam. Beni bırakıyordu neredeyse teyzen.
Efe gülüyor, Emir Efe anne.
<laughs> Vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayınız.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.